Huzursuz bacak sendromu aslında iki farklı grupta ele alınır: primer ve sekonder. Bu ayrım, hem nedenleri anlamayı hem de yönetim stratejilerini şekillendirmeyi kolaylaştırır. Primer HBS'nin kesin nedeni bilinmemektedir ama genellikle genetik faktörlerle bağlantılıdır. Ailede HBS öyküsü olan kişilerde görülme olasılığı belirgin şekilde artar. Bu tipte HBS'nin beyindeki dopamin sistemiyle ilişkili olduğu düşünülür. Dopamin dengesinin bozulması bacaklarda huzursuzluk ve hareket etme isteğini tetikleyebilir. Sekonder yani ikincil HBS ise tamamen başka bir sağlık sorununa bağlı olarak ortaya çıkar. Bu nedenle altta yatan sebep çözülmeden semptomların da tamamen düzelmesi zordur. Demir eksikliği, sekonder HBS'nin en yaygın nedenlerinden biridir. Aynı şekilde bazı kronik hastalıklar ve kullanılan ilaçlar da belirtileri tetikleyebilir. Huzursuz bacak sendromu ile ilgili hangi konuyu merak ediyorsunuz? Yorumlara yazın, birlikte öğrenelim. Daha fazla bilgi için beni takipte kalın. Bu videoyu başkalarıyla paylaşmayı unutma.